Yolda yürüyorsun, mini etekli bir kız gördün ve kız hakkında işte bu kız şöyle böyle yorum yaptın. Ya da ne bileyim camiden çıkan böyle sakallı takkeli bir dayı gördün. Ulan bu adam iyi birisi ıvır zıvır. Bak ben şuna çok gelemiyorum abi. Hiçbir sakal, hiçbir takke, hiçbir tesettür ya da hiçbir mini etek bir insanın ahlakı, karakteri ya da namusu hakkında yorum yaptırtamaz. Hepsini geçtim. Biz Allah değiliz abi. Biz insanları dış görünüşüne göre yargılamayız. Onların yaşadığı hayatı, dün gece neye maruz kaldığını bilmiyoruz. Ve burada taşıdıklarını sadece Allah bilebilir. Bize yakışan abi bu bir insan ya. Ya bunu bir yaradan kıymet vermiş ki yaratmış, birazcık güzel düşünelim. Evet, günahına şahitlik etmiş olabilirsin ama yarın edeceği tövbeyi göremeyebilirsin. Lütfen bunu yapmayalım. Bir gün baba oğluna demiş ki oğlum demiş yarın demiş sabah namazına camiye gideceğiz. Çocuk da hayatına ilk defa gidecek. Tamam demiş, uyanmışlar, evden çıkıyorlar. Çocuk şöyle bir mahalleye bakıyor. Baba demiş ya burada demiş sabah namazını kılan yok mu? Oğlum demiş hayatında ilk defa sabah namazına camiye geliyorsun ve insanları mı yargılıyorsun? Sen kimsin demiş ya. Bakın insan olmak insan olarak doğmakla alakalı değildir. Ne kadar merhametlisin, ne kadar vicdanlısın, ne kadar adaletlisin. Ne düşünüyorsun, baktığında ne görüyorsun, ne söylüyorsun, insanlara ne kadar faydalısın, bununla ilgilidir. Ve öğrenilmesi gereken dersler biz öğrenene kadar kendini tekrar eder. Bu yazılı olmayan bir kaidedir. Birazcık düşünce yapımızı değiştirelim ve gereken dersimizi alıp yolumuza devam edelim. Eyvallah. <laughs>